Yeni bir tanıtım ile karşınızdayız. Yine Akbük Mahallesi'nde denize ortalama 1 kilometre mesafede bahçeli 4+1 bir yazlık tanıtacağız sizlere. Fiyatımız 6 milyon 650 bin TL. Güzel bir site içerisindeyiz. Evimizin şu an için acil bir masrafı bulunmuyor. Tabii ki sonradan istediğiniz değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Keyifli, güzel bir bahçe alanına sahip geniş 4+1 bir yazlık. Fiyatımız 6 milyon 650 bin TL. Bütün detaylarını birlikte inceleyelim. Sizlere uygun olursa bizlere ulaşabilirsiniz. Hemen site içerisindeki yoldan evimizin içerisine geçiş yapabiliyoruz. Burası site içi bir yol. Siteye dahil olmayan hiç kimse bu yolu kullanmıyor. Yolun hemen sağ tarafında ve sol tarafında da araç otopark alanlarımız var. Araçlarınızı da buraya park edebiliyorsunuz. Bazı araç otoparklarının üzeri kapalı, bazılarının açık. Siz dilerseniz kendinize özel bir alanda yaratabiliyorsunuz. Site duvarları şöyle doğal taşlardan oluşuyor. Hemen üzerimizde imarsız bir arazi var. O da bir avantaj diyebilirim. Yakın zamanda herhangi bir yapılaşmanın olmayacağını da belirtelim ve hemen bahçe alanımıza geçip bahçe detaylarını da aktaralım sizlere. Bitişik nizam bu yazlıklar. Sağlı sollu iki adet yazlıktan oluşuyor. Denize baktığımızda biz sağ tarafta bulunan yazlığa sahibiz. Şöyle giriş yolumuz var. Sağlı sollu bahçe alanlarımız var. Tabii mülk sahibi kendine göre dizaynlar yapmış. Bahçe içerisinde bir fırınımız da mevcut. Yeni alıcısı dilerse bu şekilde kullanır ya da kendisine göre değişiklikler de yapabilir. Bahçe alanımız buradan aşağıya kadar devam ediyor. Şöyle L şeklinde dönen bir bahçe alanımız var. Buralar kademeli şekilde bahçe alanları. Yine buraları dilediği şekilde yeni mülk sahibi dizayn edebilir. Limon ağacımız var. Birkaç adet zeytin ağacımız var. Dilerseniz kendinize göre yeni peyzaj çalışması da yapabilirsiniz. Şöyle veranda alanını dolaşalım. Geniş bir veranda alanımız var. Giriş alanında daha büyük bir veranda alanımız vardı. Burası biraz daha dar. Ortalama 1,5 metrelik bir genişliği var. Ön tarafa doğru geldiğimizde yaklaşık olarak 8-10 metrekarelik bir veranda alanımız var. Verandamızın üzeri ahşap bir pergole ile kapatılmış. Bahçe alanımızı da şöyle verandadan gösterelim. Geniş bir bahçe alanına sahibiz. Bahçe sevenler için yeterli bir bahçe alanı olduğunu düşünüyorum. Yerlerdeki seramikler gayet kullanılabilir düzeyde. Tabii ki değişiklikler yapabilirsiniz ama çok deforme olmuş bir hali yok. Yazlık ortalama 15-20 yıllık bir yazlık.
Onu da söylemiş olalım. Şöyle kapı pencerelerde demir parmaklıklarımız mevcut. Buradan mutfak alanına geçişimiz var. Onu da mutfaktayken anlatacağım sizlere. Yine giriş alanına geldik. Giriş alanındaki pergole yenilenmiş. Onu söyleyeyim sizlere. Ön taraftaki pergole biraz daha eski ama şöyle yarısından fazlası yenilenmiş. Çok güzel görünüme sahip bir ahşap pergole yapılmış. Onu da söylemiş olalım sizlere. Evimiz şu an eşyalı. Dilerseniz bu şekilde eşyalarıyla kullanabilirsiniz. İstemezseniz de eşyalar alınır. Eşyasız bir şekilde dilediğiniz eşyalarınızı getirebilirsiniz. Çelik kapıdan hemen içeriye geçtiğimizde bir koridor alanımız var. Koridorun solunda bir lavabomuz var. Kısaca lavabomuzu gösterelim. Bir duş alanı da var aslında. Duş da alınabilecek bir alan var ama burası için bir lavabo demek daha doğru olacaktır. Koridoru devam ettiğimizde salon alanına geliyoruz. Geniş bir salon alanımız var. Ortalama 20-25 metrekarelik bir salon alanı. Veranda alanını görebileceğimiz bir penceremiz var. Ayrıca verandaya çıkabileceğimiz bir de kapımız var. Tabi burası eşyalı olduğu için çok fazla eşyaları hareket ettiremedik. O yüzden çok fazla detaylandıramadık. Hani o alanda da dış alanı görebiliyoruz. Buradaki demir kapıdan da veranda alanına çıkış yapabiliyoruz. Şöyle ev sahibi kendine göre güvenlik önlemleri almış. Onları da söylemiş olalım sizlere ve mutfak alanına geçelim. Dolap olarak küçük bir dolabımız var ama mutfak alanı geniş bir mutfak alanı. Burayı dilediğiniz şekilde yeni bir mutfak dolabıyla yapabilirsiniz. Alan olarak gerçekten geniş bir mutfak alanı. Dışarıdan size anlatmaya çalıştığım hani bu normalde bir kapı. Bu mülk sahibimiz mutfaktan verandaya geçişi kapatmış. Yeni alıcısı dilerse buradaki kapıyı aktif hale getirip verandaya buradan da ulaşabilir. Şöyle geniş açıdan tekrar bir mutfak alanımızı gösterelim. Dolap olarak anlatabileceğim çok bir şey yok. Eski bir dolap ama mutfak alanımız Akbük'teki bu yaşlardaki yazlıklar için kullanılabilir ölçülerde metrekare olarak geniş bir metrekareye sahip. Onu söyleyeyim sizlere. Salon alanımız da dediğim gibi yine geniş kullanışlı bir salon alanı. 2 adet üçlü çekyatımız var. 2 adet koltuğumuz var. Yani alanımız oldukça geniş. Tabii ki buranın alıcısı dilediği şekilde eşya dizaynını yapar. Buradan hemen yukarıya çıkalım. Merdivenin altında da bir depo gibi kullanılabilecek bir alanımız var. Burası da Bu şekilde kullanılıyor. Ve hemen üst kata çıkacağız. Odalarımızı da göreceğiz. Merdivenlerimiz oldukça geniş, kullanışlı. Burada korkuluktan ziyade böyle bir duvar örerek merdiven yapmışlar. Bura herhangi bir tadilata girerse bu duvarları kaldırıp buraya bir alüminyum korkuluk ya da demir korkuluk yaparsak merdivenler çok daha ferah olacaktır. O detayı da aktarayım sizlere. Yukarıya çıktığımızda yine bir koridor. Hemen koridorun başında banyomuz bulunuyor. Banyomuz da yenilenmiş. Eski model değil. Yeni model bir banyo. Şöyle bir duş alanımız var. Yeni seramiklerle dizayn edilmiş bir banyo. Klozet hemen karşısında lavabo. Burada da çamaşır makinemiz konumlandırılmış. Tabi buraya bir banyo dolabı koymak daha kullanışlı olacaktır. Onu da aktaralım ve hemen ilk odamızla devam edelim. Ortalama 7-8 metrekarelik bir oda. Çift kişilik bir yatak var. Üçlü bir koltuk var. Sağ tarafı görebileceğimiz bir penceremiz var. Bu pencerelerin hepsi pimapen. Eski ahşap pencereler değil. Yine dışarıda demir korkulukları mevcut. Odanın içerisi de oldukça aydınlık. Pencerede gayet yeterli olmuş. Devam ettiğimizde karşıdaki ikinci odamıza geçtik. Burası ortalama 15-18 metrekarelik bir oda. Çok çok büyük bir ölçüye sahip. Hemen karşıda bir gömme dolabımız var. Gömme dolabımızı da gösterelim. Deniz cephesini görebileceğimiz bir penceremiz var. Kısmi de olsa buradan deniz manzarasını da görebiliyoruz. Kapı pencerelerde sinekliklerimiz mevcut. Burası da bu şekilde geniş kullanışlı bir oda ve hemen üçüncü odamıza çıkacağız. Üçüncü odamızda bir de balkon alanımız var. Üçüncü odada ortalama 8-10 metrelik bir oda. İlk oda ölçülerinde. İkinci oda evimizin en büyük odası. O detayı da aktaralım. 2 adet tek kişilik yatağımız, ufak bir elbise dolabımız, sağ tarafı görebileceğimiz bir penceremiz ve ön tarafta da bir balkonumuz bulunuyor. Balkonumuzun ölçüsü de yaklaşık olarak 4-5 metrekarelik bir balkon. Hani buraya çamaşır asabilirsiniz. Çıkıp böyle hava alabilirsiniz. Bu da bu şekilde bir balkon. Bunun da kapısı pimapen ve ayrıca demir parmaklıklı, sineklikli bir kapısı da bulunuyor. Buradan devam edeceğiz. En üstte de bir çatı odası mevcut. Toplam 4 odamız var. Denize 1 kilometrelik mesafedeyiz. Fiyatımız 6 milyon 650 bin TL. Eşyalı olarak verilecek. Kullanırsınız, kullanmazsınız size kalmış bir şey. Ama içerisindeki eşyaların hepsi bırakılacak. Yukarıya çıktığımızda yine bir koridor ve koridorun sonunda da dördüncü odamız bulunuyor.
Ölçü olarak yaklaşık 7-8 metrekarelik bir ölçüye sahip. Ön tarafı gören ve denizi gören bir penceremiz bulunuyor. Burası bir çatı odası ama tavan yüksekliği en yüksek yerden 3 metreyi falan buluyor. En düşük yeri de ortalama 2 metrelik bir yüksekliğe sahip. Gayet ferah, kullanışlı, keyifli bir oda. Toplam 4 oda gezmiş olduk. Evimizin şu an gerçekten acil bir ihtiyacı yok. Bir masrafa ihtiyacı yok. Bu şekilde istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Evimizin teras alanına geldik. Keyifli, güzel bir teras alanımız var. Buradan da keyifli bir deniz manzarasına sahibiz. Önce şöyle orman manzarasını bir gösterelim. Burası imarsız bir arazi. Yer yer zeytin ağaçlarımız var. İşte maki bitki örtüsüyle kaplı bir imarsız arazi var burada. Tabii ki ileriki zamanlarda buralara imar gelebilir ama yakın zamanda herhangi bir yapılaşmanın olmayacağını düşünüyoruz. Bunun garantisini de veremeyiz. İmar geçerse yapılaşma da olacaktır. Şöyle sol tarafta bir lavabomuz var. Bu eski model bir lavabo. Burayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da burada bir barbekü yapıp o şekilde de bir kullanım sağlayabilirsiniz. Teras alanımızı şöyle tekrar gezelim. Bir deniz manzarasını gösterelim. Son hatırlatmalarımızı yapıp videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Denize 1 kilometrelik bir mesafedeyiz. Fiyatımız 6 milyon 650 bin TL. Şöyle site içerisindeki bir iki evi de gösterelim. Çatısını yapanlar aşağıda, pergolesini genişletenler, yani baya baya keyifli, güzel evler inşa edilmiş burada. Bu evimizin de böyle kısa sürede yapılacak bir masrafı bulunmuyor. Üzerinde sandviç panel yeni sistem bir çatı bulunuyor. Aşağıda ahşap bir pergolemiz bulunuyor. 4 adet odamız var. Banyolarımız yenilenmiş. Yani keyfe keder yapabileceğiniz masraflar var. Yeni model, modern yapıya uygun çalışmalar yapabilirsiniz. Onun dışında şu an masraf yapmadan kullanmak isterseniz de gerçekten acil bir masrafı bulunmuyor. Fiyatımız 6 milyon 650 bin TL, pazarlığımız olacak. Hoşunuza giderse, aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni tanıtımlarla karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz.